Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Konseyi Devlet Başkanları Zirvesi'ne Vahdettin Köşkü'nden canlı bağlantı ile katıldı.
Müşahhas halidir. İnşallah Türkmen kardeşlerimizin
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev nezdinde tüm Azerbaycanlıları Dağlık Karabağ'daki zaferleri için tebrik ederken Ramazan Bayramı'nda Şuşa'yı ziyaret ederek yeni bir bayram yaşamak istediklerini aktardı.
Karabağ'daki Türk mirasının korunması ve ihyası için tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanında olmaya devam etmemiz hep birlikte önem taşımaktadır. Aynı şekilde bu adımı atarken bir an önce Azerbaycan'ın bu bölgeyi ayağa kaldırmak suretiyle bütün muhacir kardeşlerimizin yeniden topraklarına dönmesini çok çok önemsiyorum. Temennimiz odur ki en kısa zamanda Ramazan bayramından sonra Şuşa'yı ziyaret etmek suretiyle kardeşimizle birlikte Şuşa'da inşallah yeni bir bayram yaşayalım. Tabii bir diğer konu da Türk dünyasının ayrılmaz parçası olan Kıbrıs Türkleriyle dayanışma sergilememiz kardeşliğimizin gereğidir. Yıllardır maruz kaldıkları haksızlıklar ve ambargoların kaldırılması için Kıbrıs Türklerine gereken yardımı esirgemeyeceğinize de inancım tamdır. Kıbrıs Türk halkının, Türk Konseyi'nin kültür, eğitim, bilim ve spor gibi faaliyetlerine katılımı tecridin etkilerinin hafifletilmesine yardımcı olacak.
Erdoğan, konseyi uluslararası örgüt olarak adlandırmanın vaktinin geldiğini belirtti.
Konuma getireceğimize inanıyorum. Saygıdeğer kardeşlerim, Türk dünyası içinde kombine ulaştırma ve taşımacılık imkanlarını geliştirmemiz büyük önem arz ediyor. Hazar geçişli Doğu, Batı, Orta koridor üzerinden Avrupa'ya kesintisiz ve engelsiz bağlantıyı temin etmemiz ülkelerimizin stratejik değerini ve refahını da artıracaktır. Konsey bünyesinde bu alanda yürütülen çalışmalara ivme kazandırmalıyız. Uluslararası kombine yük taşımacılığı anlaşmasını sonuçlandırmak için müzakereleri hızlandırmakta fayda görüyorum. on iki yıllık süreç içinde kurumsallaşmasını tamamlayan Türk Konseyi'nin uluslararası itibarı da yüksektir.
Artık konseyimizi uluslararası örgüt olarak adlandırmanın vaktinin geldiğine inanıyorum. Bu konudaki kararı Türkiye'deki zirvede almayı ümit ediyoruz. Kıymetli dostum, Başbakan Orban'ın cömert ev sahipliğinde Budapeşte'de açılan Avrupa Temsilcilik Ofisi, Türk Konseyi'nin bayrağının Avrupa'da dalgalanmasını sağlayarak görünürlüğünü artırdı.